Yaktım gemileri.
ها مش تركض.
يلا.
صديقك من الأمي.
ها
صديقك من الأمي.
تعال تعال نوفو نوفو.
راكم ترنكيو؟
No no no.
لا لا ماشي رنكيو، نلعبوا
راكم مع ستورم ولا إيه؟
إيه ستورم.
إيه تي ستورم. تعال
ستورم أنا نطرطق لك راسك.
ستورم.
Selamünaleyküm kardeşim, nereye atlayacaksın? Hayta güzel. En sevdiğim.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Yaktım gemileri, dönemem asla sevdam. Efe aleykümselam canım.
Silah olmayan var mı?
Vallahi benim Uzi var.
Burada D P var da.
I got supplies.
D P.
Bir de yanında şey var. Scar var ama mermi mermisi yok.
I got supplies.
Dur geleceğim.
Kompansatör var bende. İki tane fazla isteyen varsa.
Olur.
I need a muzzle.
Hemen arabayla geliyorum oraya.
Sıkıntı yok. Şimdilik her şeyim fazla zaten. Keskin olan var mı? Selim sesini kıssana şu televizyon biraz ya. Evin içinde D P var istersen. Ben şu kompansatörü de buraya bıraktım.
Alıyorum kanka bir dakika.
Şunu bırakayım.
I got supplies.
Mini varmış. Mini alırsanız sekiz x verebilirim. A K var.
I got supplies.
D K var burada.
Marked a location.
Bir kastı galiba.
Gidelim mi şeye doğru? Köprüye doğru. Araba?
Sıkıntı yok ben.
Araba geldi.
Aynen dedim ya kastı.
Kasıyor.
Tepenin arkasında durdu galiba. Evet, toplu yapmış galiba. Önümüzde. Ölmüyor lan. Adamım var orada.
Adam var, adam adam.
Reis canı yok, direkt basalım orayı. Vurdum ben onu, bayağı vurdum.
Dur dur tam basma, bir dakika, bir dakika.
Marked a
Şurada.
Burada adam.
location.
Bayılttım.
Ne attın sen oraya, fişek mi?
Bunda fişek var ha.
Aynen. Oğlum bu ne ya? Dürbün dolu burası.
Aynen.
İçine mi geçse?
Ateş ediyordu size birisi. Kim etti? Ne taraftan ediyor?
Ne reis? Anlamadım.
Ateş ediyorlardı şuradan bir yerden.
Marked a location.
He, onları bilmiyorum ya. Onlar gitti. Finish. Burada dürbün var beyler.
Reis üç.
Watch out!
Bir sürü dürbün var.
Hayır adam burada ya işte.
Marked a vehicle.
Ağaç arkasında. Şurada ağacın
Allah Allah.
Marked a location.
arkasında.
Ha burada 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 önümde.
Marked a location.
Reis direkt.
Ben de öncekileri diyorsun sandım.
Bunlar nereden geldi?
Ben de bilmiyorum.
Hayır hayır.
üç üç zaten burada öldü. Şurada bir öldü, dört.
Onu sordum da size işte. Bir ateş ediyorlardı siz oradayken.
Hiç haberimiz bile yok. Vay anasını.
<laughs> Vallahi ya. Burada bir angut öldü.
Uykudan mı kalktı? Öyle bir tipi var. Geceden beri beni rahat bırakmadı. Kapımda ağlıyor.
Neyse yedi altmış ikisi olan var mı? otuz tane falan, yirmi tane.
Burada var var gel gel.
Watch out!
Burada var.
Bende de var. Fark etmiyor bir.
Hı. Tamam. Yeter yeter alabilirsin. E, dört bıraktım, üç bıraktım. Bıraktım da bıraktım ya hepsi.
Hı.
Merhaba, o üçü bana getirebilir misiniz yanınıza geldiğimde?
Bir ton şey attım.
Aha banlandı. Birisi banlandı.
Aynen.
beş elli altı attım. Üçü mü
Sa-
Biri ban yedi.
istiyorsun?
Hı hı, sadece üçü istiyorum.
Tamam, yanımda benim. Sen bayağı uzaktaymışsın.
Teşekkür ederim. Ben geleceğim bu tarafa. Üçü alırsanız ben sizden alırım onu.
Aldım aldım. Ne demek? Ne demek ne? Evet.
Ya yapma ya. Yanlış aldım. Hı. Gelmedim drop. Ha geldi, gidelim. Hadi gidelim.
Böyle bir şey yok.
Şu on sekizleri yok mu?
Araç burada.
Bak on sekiz Sierra falan yazıyor ya.
Hı.
Onlar sıkıntılı deme. Önceki oyunda şey yaptık da.
Denk mi geldiniz?
Sıkıntılı onlar.
Ben daha elimin alışması lazım. Daha yeni oyuna başladım. Bir tür arena yaptım.
Biz de sıkıntıyız ya.
Rank falan da kasmıyorum zaten.
Ayıp.
Yani. <laughs> Rank falan da kasmıyorum zaten. Az oldum. Baktım.
Üçü attım.
Tamam.
İstersen arabaya gel, beraber gidelim.
Teşekkür ederim.
Ayrı gitmeyelim.
Yo, ben gelirim peşinizden. Devam edin.
Tamam kral.
Rahat mı kasıyorsun sen?
Ben as seviyesine geldim. As bire kasacağım.
Üf.
Ha. Tamam o zaman. Biz kafamıza göre takılalım.
Tarator.
O fişek.
Aa, fişek atmışlar.
Reis biri benden bu arabayı alabilir mi?
Evdelerdir büyük ihtimalle ya.
Yoksa ben pa- paramparça edeceğim sizi. Ya dur bir dakika. Az şurada durmam lazım.
Şuradan alırız.
Çatıdalar herhalde. Yo, benzinlikteler.
Benzinlikte mi?
Aynen. Bak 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 gidiyor. Bir.
Biri drop'a gitti. Drop'un orada.
Baygın verince
Burada.
Marked an airdrop.
Headshot bir tane. Geri direkt basalım. Bir baygın. iki baygın.
Marked a location.
basalım basalım.
Basalım.
İki baygın. Reis şurası, şurayı
Marked a
Bas bas bas.
basalım, o gelecek zaten.
location.
Adam oraya gelecek.
Drop'un basayım öbürü mü?
Yo yo o tarafı bas. Bunlar iki baygın orada zaten. O drop'taki kaçtı büyük ihtimal. Çarpma.
Ay ananı avradını.
Olsun olsun devam ki.
Tamam. Tam önümüzde. Dur burada. Dur reis. Bak kaçıyorlar adamlar. Ölmüşler zaten çoğu.
Biri bize A V M mi denedi?
Ha solda. Aynen.
Fakir.
Drop'un orada ya.
Nerede o fakir?
Reis ben göstereceğim. Senin A V M var. Vur sen.
Çimenden gözükmüyor ki biraz.
Bunun tepesine çıktım. Vur işte ben artık. Yoktur orada.
İstedim ben önüme.
Kanka oralara bomba attım. İstersen gitme iki numara.
Oo. Üç solda solda. Aynen. Dört öldü sen. Dört çık çıkma çıkma. Dört gel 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 çıkma oraya. Gel buraya gel.
Dur dur ben seni kurtaracağım şimdi. Şimdi.
Biliyorum biliyorum o adam seni görür oradan. Onun için dedim.
<clears throat>
Kanka
Köprü tarafından çünkü.
Hı. Çanta ayarlarımı yapayım.
Hadi bakayım işine bak.
<laughs> Direkt öldü değil mi?
Evet evet. A V M kullanmak isteyen varsa mermi atarım her türlü. Atayım ben.
Ay tam vuruyordum birini vurdu ya.
Eyvallah sağ ol.
Ne demek? altı x isteyen var mı? altı ya da üç ikisinden birini vereceğim.
Ben fullüm.
Gidelim o zaman.
Aynen. Şuradan bir şeyler alayım.
Gittikçe
Burada sekiz de var. M dört de var. İsteyen varsa.
sekiz nerede?
Onun lastiği yok ki.
ama onun lastiği yoksa gidiyor ama.
Reis M dört sekiz burada.
sekiz alayım ya.
Gel gel. Ben seni her yere götürürüm.
Ama çok kötü gidiyor ki.
Tamam, orada araba var ya.
Bizim araç var ya, araç sağlam bizim. Sağlam mı?
Sen yerde gidiyorsun ha bir numara.
Bakta gelmiş öyle oldu ya.
Ha, çukurda gidiyorsun.
Sizin de silahlar yerde. Şuraya e, drop düşmüş de haberiniz olsun da.
Marked a location.
Gidelim.
Bak aynı silah, aynı şey. P N D'ler, on sekizler. Allah'ım yarabbim. Ha, geberdiler.
Öldürdüler. Bu nerenin bayrağı ya? Geçen baktım ben ama ilerideymiş drop solda.
İngiltere mi ne? İngiltere olması lazım.
Bunları kimse sevmiyor ya. Ben kimi görsem bunları tavalıyor yani.
Karşıda araba var.
Drop'ta adam mı var?
Şurada.
Marked an open door.
Araba, araba var aynen.
Bence şu tepeyi alalım.
Marked a location.
Aynen. Ben de şu rezondan çıkayım, bana çok düşüyor ya.
Orada.
Bu duvet mi neyim abi?
Ben ağzımı açmadım bilerek düşer diye. Çünkü bana da hep düşüyor.
Drop'ta bir şey görünmüyor ama. Sol tarafta yok, araç var onun içinde. Şu aracı alıp gidebiliriz isterseniz. Benzin yok galiba bunun fazla.
Marked a location.
İçinde.
Az bir şey kaldı ya. Bizi götürür oraya kadar.
İşte onun içinde. Aa, şura kafa atmışlar.
Marked a location.
İki buggy.
Garaja mı gideyim?
Bilemedim.
He git kanka.
Reis orası ha, git garaja. Garajda aracı alalım. Çünkü kar- orası dolu karşı taraf.
Aynen. Baksana. Ana baba günü olmuş.
Hmm. Oh, çok kasıyor.
Siyah.
Reis biraz daha sağ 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 sağ. Hocam, aa, gördüm adamları. Oradalar.
Neredeler?
Bize bakıyorlar. Balkondalar.
Marked a location.
Kanka kiliseyi al istersen.
üç. Bir tane çatı var.
Gel.
Vura- vurayım mı ben?
Kiliseye gidelim olmazsa.
Kilis. Vur reis, vuracaksın. Ben bir tanesini vurdum.
Allah Allah. Mermi yok. Bak mermi ya.
Of, bana vurdu. Abi yan yana durmuş. Adam direkt vurabilir yani.
Beş tane mermi boşa gitti onun yüzünden.
Şuradan alalım.
Yedi bir tane.
Açı yok burada. Yeleğime vurdu benim.
Nasıl bir insan?
Yine yeleğime vurdu. Canı sıkılan yeleğime vuruyor ya.
Adam yiyor ama ölmüyor. Anlamadım. Çıkar. Yavşak ya.
Çatıda. Kiliseye mi geçsek ya?
Bence de kiliseye geçmemiz lazım ya.
Arkalar.
Böyle alttan alttan olmuyor.
Full şu an boş.
Aman ayrı durun.
Tekerini alayım da gitmesin bir yere.
Sonunda ya. Demek ki alttan vurmak olmuyormuş. Üstten vurmak lazım.
Bunlar bagileri yok artık. Arkadaş. Bizim
Şaka mı bu adam ya?
Bana nereden sıkıyor ya?
Kanka biri şuradan sıkıyor, biri buradan sıkıyor herhalde.
Marked a location. Marked a location.
Görmeden sıkıyor işte. Onu kastettim de. Bak hala görmeden sıkıyor.
Orada zaten alan dışı.
Sola geçti. Evin yan tarafına.
Al şunu. Bir daha al şunu. O iki, bir tane daha baygın. Tekerini de alayım da.
Bir tane baygın yapıp bassak.
Benim leş geldi. Kim kaldı orada? Bir.
Seval Selçuk. R P şu an alamam kardeşim. Zaten kendime bile.
Bir daha bakarsan düşersin. Kaçıyor.
Minicik evin içine girmiş.
Marked a location.
Oradan çıktı sanki.
Aa buggy'yle gitti. Gitti buggy'yle gitti.
Araba gidiyor bak, arabayla gidiyor arkadan.
Nasıl gitti ya?
Gidiyor gidiyor. İçeride bir buggy daha varmış.
Ha, kaçtı o zaman bunlar. Ben o birinin teker, ikisinin de tekerini aldım. Bir önde bir, arkada da iki vardı galiba. Üç.
Ya da hangarın oraya mı geçti? Öyle bir şey yaptı.
Şurada bir tane buggy var ama
Marked a vehicle.
orada var mıydı bilmiyorum.
Watch out!
Şurada şurada araba var. Arkamızda bu tarafta, dağ tarafında.
Bir araç kafa atmış.
Marked a vehicle.
Şuraya drop düştü.
Marked a location.
Aslında Fury'yi mi alsak beyler? Bayanlar.
Ares nasıl istersin?
Mantıklı.
Tam güzel yerde çünkü.
Arabayı getirelim mi? Ne olur ne olmaz.
Aynen.
Aynen ya. Arkadakinde ses yok.
Şuradan araç geliyor.
Marked a location.
Seval valla o şekilde R P almıyorum ben.
Drop atmış buraya.
Reis alma Fury'yi. Fury'yi alan dışı Fury'yi.
Aynen almıyorum zaten şu an ya. Az önce alan içindeydi de.
Önümüz dolu olabilir.
Aynen muhtemelen doludur zaten. Kastı böyle.
Geldi araç. Araç araç. Bu evde.
Nerede araç? Ha, eve geldi.
Marked a location.
Bu evde. Çatıya çıkarlarsa bizi görür.
Oo tepede. Bunlar sağlam adama benziyor.
Hepsi drop var. Boşa
Efendim sen ilgilen lütfen.
Evet. Roza var.